Herkese selamlar. 3 malzemeli tatlı ile karşınızdayım. Tenceremizin içerisine 2 su bardağı süt ekliyoruz. 4 yemek kaşığı irmik ekliyoruz. 4 yemek kaşığı toz şeker ekleyip kısık ateşte pişene kadar karıştırıyoruz. Sonrasında hafif ısıtılmış kaselerimizin içerisine aktarıyoruz. Yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Dinlenen tatlımızı Hindistan cevizine buluyoruz ve sonrasında servis için tabaklara ekliyoruz. Süslemek için damla çikolatası ve fıstık kullandım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.